Herkese merhaba arkadaşlar. Bize sizlerle kağıtla oynanan oyunları öğreteceğim. İlk önce kare kapmacan başlayalım. Neyse, aslında bu kare kağıtla oynanıyor ama ben hiç çizgisiz kağıtla oynayacağım. İlk önce şöyle bir kare yapıyoruz. Sonra böyle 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 noktalar. Arkadaşlar benim noktalarım biraz e, eşit olmuyor ama siz eşit yapın. Yani ben şu an acele. E, ilk önce iki kişi oluyor. Bir harf belirliyorsunuz. Birisi A mesela. Birisi de S mesela. Böyle. Mesela biri böyle çekti. Biri de böyle. Böyle kaldı. A grubu bunu çekti ve kare yaptıysam içine A yapıyorsun. Ve böyle böyle yapıyorsun. Yani böyle dolduruyorsun. Mesela bu bir oldu şimdi. Ama yazmıyoruz. En son yazacağız. Sonra böyle böyle devam. Arkadaşlar dediğim gibi biraz kötü çizdim. Evet arkadaşlar. Şimdi biz oyunumuzu oynadık. Şimdi sayıp onların kimin birinci olduğunu yapacağım. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. A puanı otuz üç aldı. Hemen otuz üçü yazıyoruz. Evet, şimdi S'ye geçiyoruz. S'yi sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. S'de kırk iki. Evet arkadaşlar, buna çarpı atıyoruz çünkü kazanamadı ve buna tik atıyoruz. Evet, öbür oyunumuza geçelim arkadaşlar. Adam asmacı diye bir oyun. İlk önce böyle bir şey yapıyorum. Böyle. Sonra bir tane ben size kitap kitap önü kitap çocuk kitabı şey yapacağım.
Evet arkadaşlar bu kadar. Evet şimdi de e, e, şimdi harf söyleyeceğiz. Mesela A dedim. A'yı böyle yazıyoruz. Bakıyorum. Burada var. Evet başka yok. Şimdi O diyorsun mesela. O'ya bakıyoruz. O yok. Mesela adamın kafasını çiziyoruz. Ee, sonra K diyoruz. Ee, bakıyoruz K'ye. İlk başta bir K var. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bu kadar tanıttığım yerler oyunu anlamışsınızdır. Adamı böyle oluşturan yanar. Şimdi size gösteriyorum. Kırmızı başlıklı kız. Arkadaşlar bu kitabı herkes bilir zaten. Çok güzel bir kitap. Evet, şimdi oyunumuza geçelim. Şimdi oyunumuzda harf ve puan da yazıyoruz arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar isim şehrimizi yazdığımıza göre böyle çizgiler atıyorsun. Mesela harfimiz A diyelim. A ise harfe A yazıyorum. İsim ne olabilir? Ahmet. Ee, şehir Ankara. E, hayvan at. Bitki e, ayva. Eşyamız da ayna olsun. Mesela e, arkadaşınıza aynı olanlara mesela Ahmet aynıysa beş yazıyorsunuz. Ankara aynıysa beş. Hatta e, hayvanlarınız farklıysa on yazıyorsunuz. Ayva da aynı, farklıysa on yazıyorsunuz. Ayna aynıysa beş yazıyorsunuz. Sonra ne kadar olursa böyle on, yirmi, otuz, otuz beş puanımız olmuş. Evet arkadaşlar bu da böyle bir oyundu. Ee, e, e, oyunlarımı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara bir yerde hata yaptıysanız yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.